Yine önemli bir konu, milletin derdiyle dertlenenler için son derece önemli bir konu enflasyon rakamlarıdır. 3 Kasım tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı enflasyon rakamlarını ilan etti. Buna göre son bir senede yıllık enflasyon %11,9 olarak gerçekleştiği ifade edildi. Yani Türkiye'de ürün fiyatları bizzat devletin resmi açıklamasına göre bir senede %12 arttı. Hayat bir senede %12 pahalılaştı. Oysa ki memur maaşlarına yapılacak zam oranlarının karara bağlandığı 2019 yılı toplu sözleşme görüşmelerinde 2020 yılı için memurlarımıza %5,5 artı %5,75 enflasyon farkı da dahil olmak üzere 2020 yılı için memur maaşlarına %5,5 artı %5,75 zam yapıldı. Yani yıllık bazda memur maaşları %11,5 arttırıldı. Şimdi hepinizin gördüğü gibi devletin resmi olarak açıkladığı yıllık enflasyon %12 iken yaklaşık olarak memur maaş zammına yapılan artış %11,5 seviyesinde kalmış. Bu ne demektir? Memur maaş zammının aslında zam olmadığını, memurun alım gücünün her sene eridiğini ve memur maaş artışının resmi açıklanan enflasyon oranının dahi altında olduğunu açık bir şekilde ortaya koyuyor ki asıl meselemize gelirsek bugün bir ilkokul çocuğu dahi Türkiye'de gerçek enflasyonun bu açıklanan resmi enflasyondan çok daha yüksek olduğunu en açık bir şekilde bilmektedir. Bugün Türkiye'de özel çarpıtma ve ayarlamalarla ortaya konan bu enflasyon rakamının 2-2,5 katı kadar gerçek enflasyon olduğunu ev hanımları çarşıda, pazarda ve sizler de günlük alışverişlerinizde en açık bir şekilde müşahede ediyorsunuz. Türkiye'de %20, 25, bazı ürünlerde %30'a varan yıllık enflasyon oranlarıyla karşı karşıyayız. Bu durumda da memurumuz için çok daha vahim bir tablo karşımıza çıkıyor. Ne demek bu? Memurumuzun alım gücü yılda %15 ila 20 bandında azalmaya devam ediyor. Yani zam diye yaptıkları yıllık %10'luk 11'lik artışa rağmen milyonlarca memurun alım gücü her sene %15, %20 azalmaya devam ediyor. Yeniden Refah Partisi olarak buradan hükümete sesleniyoruz. Bir devletin itibarı makam araçlarıyla, makam uçaklarıyla, çarkıfelek meyveli resepsiyonlarla değil, emeklisinin, memurunun yaşam standartlarıyla ölçülür.
Yine buradan yıllardan beri iktidar, hükümet ne derse tamam diyen memur sendikalarına da sesleniyoruz. Ya adam gibi sendikacılık yapın ya da o makamları bir an evvel terk edin. İşçinin, memurun, bu milletin derdiyle dertlenmeden sendikacılık olmaz. Sendikacılık iktidarın, güçlünün, hükümetin gönlünü hoş etme yeri değil, memurun, çalışanın hakkını koruma yeridir. Ne şiş yansın ne kebap anlayışıyla, kişisel ikbal ve gelecek kaygısıyla memurun, çalışanın hakkı korunmaz. Bu gerçekleri ifade ediyoruz ve memurun derdiyle, emeklinin derdiyle gerçekten dertlenen, önce millet anlayışına sahip olan, bu millete önce vereceğiz sonra bulacağız diyen Erbakan hocamızın yolundan emin adımlarla yürüdüğümüzü ifade ediyoruz.